Kahramanmaraş Valisi Mükerrem Ünlüer'in ev sahipliğinde Cumhuriyetin yüz ikinci yılı dolayısıyla kabul töreni gerçekleştirildi. Kabul törenine milletvekilleri Ömer Oruç Bilal Debgici, İrfan Karatutlu, İl Jandarma Komutanı Tümgeneral Ali Gemalmaz, Garnizon Komutanı Tuğgeneral Ahmet Gülmüş, Büyükşehir Belediye Başkanı Fırat Görgel, Kahramanmaraş Cumhuriyet Başsavcısı Ramazan Murat Tiryaki, İl Emniyet Müdürü Hasan Yiğit, kaymakamlar, ilçe belediye başkanları, kamu kurum ve kuruluş amirleri, siyasi parti temsilcileri, sivil toplum kuruluşu temsilcileri, şehit aileleri, gazilerle çok sayıda davetli katıldı. Vali Ünlüer tören sırasında davetlilerle bir araya gelerek Cumhuriyet Bayramı'nı kutladı ve Cumhuriyet'in önemine değindi. Vali Ünlüer gazetecilere yaptığı açıklamada şunları ifade etti.
Cumhuriyetimizin yüz ikinci yıl dönümünü kutlamak ayrı bir mutluluk. Dün öğlenden itibaren bu coşkuyu hep birlikte yaşıyoruz. Çelenk koyma töreniyle başladık. Bugün resmi törenlerimizi yaptık. Biraz önce de kabulümüzü tamamladık. Büyük bir coşku var. Kahramanmaraş tabii ki Kurtuluş Savaşı'na öncülük etmiş, o ilhamı vermiş bir şehir. Dolayısıyla burada Cumhuriyeti kutlamak, Cumhuriyetin kuruluşunu kutlamak ayrı bir anlam veriyor ve vatandaşımızın da katkısı çok yüksekti. Coşkuyla hep beraber kutladık. Ben nice yüzyıllara diyorum artık, yüzyılı aştık Cumhuriyet olarak. İnşallah ebediyen yaşarız diyor, diyorum.
Resepsiyonda müzik dinletisi sunuldu, çeşitli marşlar seslendirildi.